Set 185'in çözümüyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki A ve B birden ve birbirinden farklı reel sayılardır. Buna göre x'in eşiti nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar böyle denklemlerde önce x'li ifadeleri bir kenarda, geri kalanlarını diğer kenarda toplamamız gerekiyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar buradaki ifadeyi şuraya atıyorum. Şuradaki ifadeyi buraya atıyorum. Buradaki a'yı da karşıya atıyorum. Ne oldu arkadaşlar? X bölü a eksi 1 eksi x bölü b eksi 1 oldu burası. Şimdi bunun karşısında ne oldu? B eksi a diye attım. Şimdi burada arkadaşlar iki tarafta da x olduğu için bunu x'leri yalnız bırakacağım ya. Bunu x parantezine aldım. Burası ne oldu? 1 bölü a eksi 1 eksi 1 bölü b eksi 1 oldu. Şöyle yazdım. Bu da ne oldu? B eksi a. Şimdi arkadaşlar burayı dikkatli bir şekilde çözelim. Şöyle biraz zoom yapayım. Şöyle yakınlaştırayım burayı. Önemli çünkü burası. Bakın x parantezine aldım ya. X parantezinde burada ne kaldı? Bakın 1 bölü a eksi 1 eksi 1 bölü b eksi 1. Şimdi bunların paydalarını eşitleyeceğim. Bunu b eksi 1 ile genişletiyorum. Bunu da a eksi 1 ile genişletiyorum. Ne oldu arkadaşlar bu durumda? Yukarıya ne yazdım? B eksi 1. Şimdi aşağıda bakın a eksi 1 ya. Şurada a eksi 1 yazacağım ya. Ama burada parantezde ne var? Eksi var. Eksi a artı 1 oldu. Üst tarafı bu oldu. Bu bunu götürdü. O zaman yukarıda ne kaldı bunun yukarısında? B eksi a kaldı. Aşağısında da a eksi 1 ile b eksi 1'in çarpımı kaldı. Şimdi bakın tekrar yazıyorum. Şimdi ne vardı? X parantezi almıştım. B eksi a vardı. Bölü a eksi 1 çarpı b eksi 1 var. Şöyle. Bir de karşısında da b eksi a var bunun gördüğünüz üzere. Şimdi hocam ben x'i yalnız bırakmak için ne yapacağım arkadaşlar? Bunu, şunu, x'in yanındaki sayıyı her iki tarafa da böleceğim. Doğru değil mi? Şimdi gelip bunu da şu ifadeye bölüyorum. Bu ifade neyse bunu sadeleşiyor. Bunu da gelip böleceğim bakın. Bunu da gelip bölüyorum. Neye bölüyorum? B eksi a bölü a eksi 1 çarpı b eksi 1'e böldüm. O zaman bu durumda ne oldu? Bakın birinci aynen kalır. Bakın b eksi a aynen kaldı. Diğeri de a eksi 1 çarpı b eksi 1 bölü b eksi a oldu. B eksi a'lar birbirini götürdüğü zaman ne kaldı? Bakın bu tarafta x var şu an. A eksi 1 çarpı b eksi 1. Yani cevabımız Denizli oluyor. Bayağı bildiğiniz uzun, meşakkatli bir soruydu sevgili arkadaşlar. Yani amacımız x'i yalnız bırakmak burada. Bu olaylar çok önemli. İlerleyen aşamada bazı trigonometri sorularını falan çözerken de çok hayati bir önem taşıyor. Fonksiyonda da bence oldukça kritik buradaki işlemleri yapabilmek. Şimdi diyor ki m ve n sıfırdan farklı birer sayılar. X bakın yine x'li ifadeleri bir kenara toplayacağım. Bakın. Bunu bu tarafa atıyorum. Bunu da bu tarafa atıyorum. Bakın başlıyorum. X bölü n eksi x bölü m.
Devam ediyorum. Bunu bu tarafa attım ya. Ne oldu? N bölü M eksi M bölü N oldu gördüğünüz üzere burası da. Şimdi devam ediyorum burada. Şunu x parantezine alıyorum. Bakın şuraya x parantezine alıyorum. X parantezinde 1 bölü n eksi 1 bölü m oldu burası. Şimdi bunların paydalarını genişlettiğim zaman bunu m ile bunu n ile genişlettiğim zaman burası ne oldu? X çarpı m bölü n eksi n bölü m oldu gördüğünüz üzere burası. Karşı tarafta da bakın bunların da paydalarını genişlettim. Burası n olsun. Şurası da m ile genişlettim. O zaman ne oldu? N kare eksi m kare bölü burayı şey diye yapalım ya. Şurayı paydalarını genişlettik ya. Burayı m oldu. M eksi n bölü şöyle yapayım da hata olmasın. M eksi n bölü m çarpı n oldu. Burası da böyle m çarpı n oldu. Burayı da genişlettim. Şimdi birinci aynı, şimdi bunları böleceğim arkadaşlar. Şunu bunun altına bölü olarak yazıyorum. Bakın bölü olarak yazıyorum. M eksi n bölü m çarpı n. Şimdi ne olacak? Birinci aynı kalır. İkinci bunu ters çevirip yana çarpı olarak yazalım. M çarpı n bölü m eksi n. Şunlar götürdüğü zaman bu nedir? N eksi b m. Burası da n artı m diye açılır değil mi? Böyle bu şekilde. M eksi n, n eksi m'yi götürse burada ne kalır? Eksi 1 kalır. Eksi 1 ile bunu çarparsak eksi n eksi m kalır. Eksi n eksi m var mı? Var arkadaşlar. Eksi n eksi m. Cevabımız da eksi n eksi m oluyor sevgili arkadaşlar. Yine çok dikkatli bir şekilde yapılması gereken bir soruyla karşı karşıyaydık. A ve birbirinden ve sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere diyor. Böyle yazılırsa şöyle şöyle olarak tanımlanıyor diyor. Burası. Tamam, okey. Bu ne olmuş o zaman? X bölü A'ymış. Şu neymiş? Bu da X bölü B'ymiş. Bu şekilde tanımlanıyor diyor. Yukarıdaki şekilde kırmızı okun üzerinde yazan iki siyah renkli çemberin içerisinde bulunan sayıların toplamı okun gösterdiği kırmızı renkli çemberin içerisine yazılır. Kırmızı renkli içerisinde yazılan sayılar birbirine eşit olduğuna göre x'in değeri nedir diyor. Yani a artı x bölü a b artı x bölü b'ye eşitmiş. Bak gelin yazıyoruz. Yapacak bir şey yok bakın. A artı x bölü a eşittir b artı x bölü b. X'in oldukları bir tarafa, diğerleri bir tarafa. X bölü a eksi x bölü b eşittir b eksi a. Yukarıyı x parantezine alırsak 1 bölü a eksi 1 bölü b. Bunun paydasını eşitleriz. Bunu b ile bunu a ile eşitledik. X parantezinde b eksi a bölü a çarpı b. Burada da b eksi a var. Bunu buradan böleceğiz. Buna da böleceğiz arkadaşlar. B eksi a bölü a çarpı b. Birinci aynen kalır. İkinci ters çevrilir, çarpılacak yanına. O zaman ne oldu? Şurada ne var? B eksi a var. Burada da a çarpı b bölü b eksi a oldu. Bunlar da gitti. Ne kaldı? A eksi b. O zaman x buradan direkt a çarpı b. B eksi a gitti. A çarpı b'ye eşit. Cevabımız Ceyhan oluyor. Yani uzun ve meşakkatli işlemler ama x'leri bir tarafta topladığınız zaman olay çözülmüş oluyor. Bu setin çözümü de böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.